Merhaba arkadaşlar. Bugün size balıklarım için aldığım yemleri tanıtacağım. Ee, İnternette biraz araştırma yaptığımda bunlarla ilgili çok fazla bilgi yoktu. O yüzden bir video çekmenin faydalı olacağını düşündüm ben bunlarla ilgili. dört tane yem görüyorsunuz burada. Bunları iki ayrı yerden aldım. İnternet üzerinden alışverişini yaptım bunların. Şu Rotifish Artemia. Bunu daha önce de kullanmıştım. Kullandığım bir ürün ve bittiği için yavru balıklara vermek ve diğer balıklara, büyük balıklara da vermek için yine sipariş ettim. Şimdi iki bin yirmi üçe kadar kullanma tarihi var. Oldukça ideal bu yüzden. Zaten daha önce yemi kullananlar bilirler. Yemimiz şöyle çok ince yapılı bir yem. Toz şeklinde. Yalnız şunu, bunu ben kullandım. Bunda şöyle bir sıkıntı yaşadım. Daha önceki kullandığım pakette suya atıyordum ve suya attıktan sonra üç beş dakika içerisinde suyun dibine çöküyordu kendisi. Bunda maalesef böyle bir olay yaşayamadık. Karıştırıp dibine çökertmem gerekti. Bilmiyorum bunda mı sıkıntı var acaba. Ama hani biraz daha zahmetli oldu bu benim için hazırlaması. Ama yine kullanıyorum. Balıklar gayet, e, severek yiyor. Şimdi bu üç ürün, bunları yeni aldım arkadaşlar. Daha önce kullandığım ürünler değildi. Bunları açmadım. Daha yeni açacağım. Kargosundan çıkardım kolaylık olsun diye. Şimdi açalım ve hep beraber görelim. Ben daha önce bu tarz yemler zaten kullanıyordum. Özellikle granül yem olmasına dikkat ettim. Çünkü diğer yemler akvaryum suyunu kirletiyor. O yüzden de granül yem olarak tercih ettim üçünü. Bu kez farklı bir markayı denemek istedim. A H M markası. A H M Marine diye geçiyor sanırım tam olarak markası. Bunu her balıkçıda, her pet shop'ta bulabilirsiniz arkadaşlar. Tabii türlü türlü yemler var. Ben üçünü aldım. Şimdi nedir bunlar? Şöyle bir göstereyim. Bu spirulina ve garlic diye geçiyor. Sarımsak ve yosun anladığım kadarıyla ya da bildiğim kadarıyla. Yemlerin son kullanma tarihleri arkadaşlar gayet ideal. iki bin yirmi dört yılına kadar. Şu Tropical Color diye geçiyor. Bu da granül yem ve bu da sanırım balıklara renk vermesi açısından iyi bir yem. O da hani kullandığım yemler değil bunlar arkadaşlar. Kullanıp göreceğiz balıklar üzerindeki etkisini. Şunu da küçük yavru balıklar için aldım. Bu da bakalım yavru balıklara kullanacağız. Yine bunun da son kullanma tarihi iki bin yirmi üç arkadaşlar. Pul yemleri attığımda çok sevmediklerini düşünüyorum pul yemleri. O yüzden daha çok granül yemleri tercih ediyordum. Bir de şu yeşil ortası daha koyu olan yemler vardı. Pul şeklinde yuvarlak yuvarlak. Onları da atıyorum ama o da belli bir süreden sonra akvaryumun suyunun rengini değiştiriyor. Ben de granül yemleri tercih ettim. Bakalım. Şimdi şu sarımsaklı spirulina yemini bir göstereyim sizlere.
Rengi bu şekilde. Granül iki çeşit renk gözüküyor. Kahverengi ve siyah yakın bir renk. Çok da küçük değil arkadaşlar. Lepistesler yiyebilir. Daha büyük balıklar zaten yer. Ama yavru balıklar için büyük olacaktır. Bu şekilde bunu gördük arkadaşlar. Hemen bunu kenara alalım. İkinci yemimiz bu Tropical Color olanı açalım. Bu daha ince yapılı ve kırmızı e, renkte bir yem. Bakalım balıklarımız umarım sevecek, severek yerler bunları da. Daha hiç kullanmadım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi sizin gözünüzün önünde açtım bunları. Bu da üçüncü yemimiz arkadaşlar. Bu da spirulina, yavru balıklar için olan spirulina. Bu da yeşil bir yapıda ve daha ince granüllerden oluşuyor. Balıklarımıza verip test edip deneyeceğiz arkadaşlar. Biraz da yemlerimizin içeriğinden bahsedelim. Şu Artemia'yı zaten kullananlar bilir. Bunu iki şekilde hazırlayabiliyoruz. Yani üzerinde yazdığı kadarıyla kuru olarak da atabiliyoruz ya da suda biraz çözdürüp o şekilde de atabiliyoruz. Ben suda çözdürerek atmayı tercih ediyorum. Tabii canlı olarak çıkarılan Artemia değil bu arkadaşlar. Canlı olarak çıkarılan Artemia biraz daha teferruatlı bir işlemden geçiyor. Bu kolay olarak hani küçük akvaryumcular için ideal bir ürün diyebilirim. Ve yine besleyici bir ürün. Spirulina ve garlic olan yemimiz. Bunda işte multivitamin, protein, enerji, natürel diye üzerinde belirtmiş. Omega üç, vitamin C gibi bilgiler var ve temiz su diye burada belirtilmiş. Yani suyu kirletme diye belirtilmiş. yüz mililitrelik bir kutuda geliyor arkadaşlar ve kırk beş gram. Burada protein, yağ, kül, selüloz değerleri verilmiş. Protein yüzde kırk iki, yağ yüzde altı, kül yüzde beş, selüloz yüzde bir nokta üç şeklinde. Spirulina yosun demek. Yosun ve sarımsaklı bir yem arkadaşlar bu. Bunu da kenara alalım. Bu da bu yemin yavru balıklar için olan boyutundaki yemi. Yine aynı ürün, sadece biraz daha mikron oranı düşük. Diğerinde sekiz yüz bin iki yüz yazıyordu arkadaşlar. Bunda üç yüz beş yüz arasında yazıyor. elli gram ağırlığı var. Yine aynı boyutta bir kutuda geliyor. Burada da protein oranı yüzde kırk dört, yağ oranı yüzde beş, selüloz yüzde bir nokta bir, kül oranı yüzde yedi şeklinde belirtilmiş. İçeriğine çok fazla girmiyorum. İnternette zaten araştırılabilir. Bu şekilde bir yem. Bunu da yavru balıklar için aldım. Evet, son olarak da Tropical Color yemimiz, yani balıklara renk veren yemimiz. Yine bunda da e, omega üç, vitamin C gibi üzerinde Neler verdiği balıklara yazılmış. elli beş gram ağırlığında. Besin değerlerine gelince protein yüzde kırk dört, yağ oranı yüzde yedi, selüloz yüzde iki nokta beş, kül oranı yüzde sekiz demiş bunun içinde arkadaşlar. Evet, bu şekilde yemlerimiz. Bunda mikron oranı beş yüz ile sekiz yüz arasında. Arkadaşlar bunları kullanacağız. Bakalım etkilerini zaman içinde göreceğiz. Ama ben şunun için aldım. Yani balıklara devamlı iki üç çeşit yem veriyordum ama verdiğim yemleri çeşitlendirmek istedim. Madem biz bu hayvanlara bakıyoruz, bu canlılara bakıyoruz, onların da en iyi şekilde bakılmaya ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bunların etkilerini göreceğiz arkadaşlar. Son olarak bunları nereden ve nasıl aldım, kaç aldım? İnternet üzerinden verdim siparişlerini. Şu üç büyük kutu yemi Afyonkarahisar'da bulunan Vız Vız Pet Shop'tan aldım. Bunların on beş lira civarında ortalama fiyatları vardı. üçü kırk beş lira gibi bir fiyat yapıyor arkadaşlar. Artemia'yı bunu İstanbul'dan Atakan Pet Shop'tan aldım. Bunun da fiyatı yirmi iki lira yetmiş kuruş arkadaşlar. Yani toplam hepsi altmış yedi altmış sekiz lira civarında bir meblağa geliyor. Evet, bunları da size bu şekilde göstermiş oldum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli ve sağlıklı hobiler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.